Günaydın. Evet arkadaşlar, mutfaktayım ve öğlen oldu. Saatlerimiz kaç biliyor musunuz? <laughs> Saat on buçuk. Ama o kadar erken kalktım ki e, yani bana artık öğlenmiş gibi geliyor vakit. Tam saat beşe on vardı, Mika uyandırdı. Sevinmek istedi her zamanki ve balkona çıkmak istedi. Neyse kalktım sabah. Ee, bugün şey var, Bezirkstreff var. Biliyorsunuz Thermomix'te çalışıyorum. Ee, als Repräsentantin. Ve toplantımız var. Bu sene bu to- senenin son toplantısı. Ee, onun için herkes böyle küçük atıştırmalık bir şeyler yapacak. Yanında böyle bir alkolsüz sıcak bir çay ikram edilecek. Ben de sabah beşte uyandığım için kalktım. Şöyle anne kurabiyeleri yaptım. Şekeri ama göz kararı koyduğum için sanki içinde hiç şeker yokmuş gibi olmuş cidden. Hiç içinde şeker yokmuş gibi ol- ol- olmuş. Bir de arkadaşlar aklıma gelmişken de söyleyeyim. Ee, Instagram'da gün içerisinde yaptıklarımı e, ya da pişirdiğim yemekleri ya da gittiğim yerleri çok zaman orada postunu yapıyorum. Sık sık videolar çekmediğim zaman e, genellikle Instagram'da yapıyorum. Çünkü bazen video çekmek gerçekten çok zor, yorucu oluyor ve de o anda e, imkanım olmuyor. Ama Instagram'a direkt saniyelik iş olduğu için hemen direkt Instagram'a atıyorum. Hallolmuş oluyor. Unutmuş gene. Neyse ne yaptım biliyor musun? İşte kurabiye yaptım. Sonra Fatih uyandı. Bir şok oldu. Sen bu saatte ne yapıyorsun gibisinden. Ondan sonra yediye doğru yedide Ali'yi uyandırdım. Evde Kellogg's kalmadığı için Ali'ye maalesef hızlıca bir pankek yaptım. Onu, onu hazırladım. Ondan sonra götürdüm. Kreşe verdim. Daha sonra da alışverişe gittim. Alışverişte çok şey yaptım. Alışveriş yaptım ama arkadaşlar kusura bakmayın, arka tarafta da çorba pişiriyorum. Ee, alışverişte bazen çok sıkıcı şeyler gösteriliyor. Yani ben hiç sevmiyorum. Hoşuma gitmiyor. Çünkü hep aynı yaptım, alışveriş yaptığımız şeyler yani. Değişik bir şey yok. Sadece bu sefer e, ne göstereceğim size? Benim normalde saçım böyle azıcık dalgalı ve de o dalgalığını, o kıvırcığını geri istiyorum ben. Artık böyle fazla düzleştirmiyorum, fazla bir şey yapmıyorum. Onun için şu D M'in Balea, e, Balea'dan şunları aldım. İkisini. Şampuanı ve Spül'ün conditioner olaraktan. Bir de bu e, Locken Hair Butter e, şeyi kullan aldım. Uuu, fokusun yapsın be ya. Neyse, görmüşsünüzdür ya diyeceğim de ama. Yeah.
<laughs> Olmadı. Hadi be. Aa. Das ist nicht dein Ernst grad. Sinir oldum. Kafamı çekiyor. Neyse. Instagram'dan görürsünüz. <laughs> Ee, ondan sonra bunları aldım işte. Birkaç tane bulaşık ilacıymış, cartmış, curtmuş. Yani genel şeyler. Hiç değişik bir şey yok yani. Onun için çekmedim, size göstermedim. Yemeğime başladım arkadaşlar. Ee, kabak çorbası. Kabak. Bildiğiniz kabak değil de öbür kabak. Turuncu kabak. O da kabak değil mi? İkisi de kabak aslında değil mi? Neyse. Kabak çorbası yapıyorum. Ee, ondan sonra yanında patates katağı yapacağım. Et kavurma pişireceğim. Biraz da makarna pişireceğim. Çünkü Aliye sadece çorbadan ve makarnadan yer. Ne et yer ne de patates yer. Hiçbir şey yemez. Evet, hemen bir biraz da evin işini halledeceğim arkadaşlar. Bir süpürge yapacağım. Çünkü dün bayağı dip köşe temizlik yaptım. Görüyorsunuz zaten arka tarafta çamaşırlarım asılı. Ee, bir süpürge tutacağım. Ondan sonra duşa gireceğim. Yok, önce yemeğimi yapayım değil mi? Önce yemeğimi yapayım. Önce yemeğimi yapayım. Sonra bir evimi süpüreyim. Daha sonra e, duşa gireyim. Alya'nın saat ikide gene bugün günlerden salı. Alya'nın saat ikide logopediste e, randevusu var. Oraya götüreceğim. Sonra eve geleceğim. Ali'ye bırakacağım. Fatih'in gelmesini bekleyeceğim. Ondan sonra da Seva abla yanına gideceğim. Seva ablaya gideceğim. Oradan da beraber iki arabayla değil bir arabayla beraber yol alacağız. Evet arkadaşlar, çok konuştum fark ediyorum, kusura bakmayın. Sonra görüşürüz. Şimdi arkadaşlar çorbam neredeyse pişti sayılır. Şöyle biraz tuz istiyor benden. Ve devam et diyor. Karabiber beyaz veya kara koymayacağım. Muskatı koymayacağım. Ama sütünü ilave etmiştim zaten. Şimdi şöyle kapatıyoruz. İçini son kez gösterelim, gördünüz. Şöyle devam ve döndürüyoruz. Yükseltmemiz gerekiyor dokuza.
Ve çorbamız hazırdır. Allah. Bakın. Misler gibi oldu mis. Ah, anne bunu çok seviyor gerçekten. Yani Ali çok cins bir çocuk. Sadece böyle kabak çorbasını seviyor. Başka bir şey de sevmiyor. Yani çorba türü olaraktan çok şey seviyor da mesela tarhana çorbası, şehriye çorbası, mercimek çorbası ama böyle değişik olarak tatlı olaraktan bir kabak çorbası bunu seviyor. Çorbamız da hazır. Evet arkadaşlar. Çok kötü duruyorsunuz şu anda. Neyse. Saatlerimiz dördü gösteriyor. Koşturmaca daha. Bakın. Hiçbir şey yemedim. Bu saat oldu hala bir şey yemedim. Hmm. Çok iş yaptım da. Şu an size anlatamayacağım. Hem sıkıcı da gelmesin. Şöyle çıkalım. O kadar acıktım ki. Karnım gurulduyor artık. Bir ekmek aldım. Çıktım yola. Benim daha ilk öğünüm yani daha hiçbir şey yemedim bu saate kadar. Zamanım olmadı. Anne olmak böyle bir şey işte. Ya açsın, ya uykusuzsun, ya da ikisi. Ay böyle yerken de konuşulmuyor ki. Bugün gene gördüğünüz gibi kırmızı ruj. Gülüyordum valla poposuna. Hmm. Bir ara o kadar pardon.
Haus gezerrt wurden, hatte sich alle schon mehrmals mokiert.
Bir ara o kadar uyku bastı ki anlatamam size arkadaşlar.
Außerdem.
Günaydın arkadaşlar. Yeni güne merhaba. Gördüğünüz gibi duyuyorsunuz mu? <laughs> Ütü masanın önünde bulunmaktayım şu anda. Ütü sepetim almış başını gidiyor. Siz niye bu kadar yamuk duruyorsunuz ya? Bir saniye. Böyle iyi. Daha kendime çeki düzen veremedim henüz. Ali'yi sabah kreşe bıraktım, bir evi toparladım. Dedim kendime çeki düzen vermeden önce bir ütüm yapayım. Ama arkadaşlar, kızlar kızlar ben bakın şimdi böyle bir şey almıştım. Tamam mı? Gördüğünüz gibi artık iyice mahvolmuş. Bu benim üçüncü olması gerekiyor sanırım. Ama şimdi ne yapmışım biliyor musunuz arkadaşlar? Şuradaki şey var ya, böyle burada lastik olması lazım ki ma-, e, ütü masasını geçirmek için. Sabit durması için, yani oynak araba gibi oynamasın diye. Size bir şey söyleyeyim mi? Onu yanlış almışım ben. Neyse birkaç zaman kullandım. Ama ütü yapmaktan nefret etmeye başladım en sonunda. Çok karanlık içerisi değil mi? Hiçbir fark etmiyor. Neyse ondan sonra geçenlerde Action'da bunu buldum. Yani o eskisine daha para vermiştim yani. Daha çok fazlaydı. Buna üç doksan dokuz mu ne verdim? İnşallah doğru olandır. İnşallah beceririm. Bilmiyorum. Tabii anamın evinde ben uğraşmıyordum. Ya anam uğraşıyordu, babam uğraşıyordu. Şimdi insan kendi evinde olunca kendi uğra-, uğraşması gerekiyor. Kendi sorunlarını kendi halletmesi gerekiyor. Bir de tek başınasın. Bakalım hayırlısı şimdi olacak. İnşallah becereceğim. Bunu becerirsem helal bana. Bir şey diyeceğim. Bunu buradan nasıl geçireceğim? Onu pek anlamadım. <laughs> Allah'ım ya. Birincisi bacakların arasından geç, sıkıştır, çek ip diyor. Hangi bacakların arasından geçireceğim ki? Bekle bakayım. Şunu açtım. Tamam. Allah Allah. Dur kız. Resmini burada gösteriyor da pek anlayamadım. O kadar gülüm, ay, şunu bu lastiği nasıl geçireyim o şeyin ütünün bacaklarından? Çok kısa değil mi? Anlam veremedim şu anda. Allah beceremezsem YouTube'u açarım bakarım ha. Zaten ne ararsam YouTube'da var Allah'tan. Çok iyi oluyor abi. Şunu buradan bu geçirsem bu lastiği şu aradan. Yani bu aradan lastiği geçireceğim ha.
Bilemedim şu anda arkadaşlar. Kardeşler şimdi becerdim, lastiği geçirdim. Ama tamam da bunu ne yapacağım şimdi? Of. Hiç sevmiyorum böyle şeyler uğraşmayı. Niye bu böyle kabardı gitti? Vallahi çok mantıksız bir şey gerçekten. Bunu böyle geçirsem zaten. Bir dakika. Birincisi şuradan geçirdi. Tamam. İkincisi aşağıdan da geçir dedi. Şöyle. Tamam. Onu da becerdik. Peki. Lastiği lastik neden çıkıyor yerinden? Ha şimdi. Sanırım <laughs> beceremedim. Şincik. Yaptım mı? Yaptım sanırım. Bu ne kadar böyle kabarıyor ya çok. Neyse. Tamamdır. Şimdi bir kase suyumu da getireyim. Ütümü de hazırlayayım. beş dakika mı beş dakika mı uğraştım ben şimdi bu şeyle? Buraya geçirmek için. Tövbe tövbe. Neyse. Bakar mısın nasıl havalanıyor? Olmadı. Bir dakika babam gelince göstereyim, babam yapsın. Babam bilir böyle şeyleri. Gerçi sıkmam mı lazımdı buradan lastiği acaba? Neyse ben ütümü başlayayım en iyisi. Selam arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün günlerden Perşembe. Buraya mı bakayım, oraya mı bakayım bilemedim. <laughs> Yüzüm ne kadar da şişman duruyor. <laughs> Onu fark ettim şu anda. Günlerden Perşembe. Dün e, gerçekten fazla bir şey çekemedim arkadaşlar. Çünkü çok aşırı derecede yoğundum. E, ama sabahtan sadece ütü yapmıştım. Sonra da günün aktiviteleri, e, işi gücü başlamıştı. Yani yapamak, yapamak olan da zorunda olan şeyler. Ne kadar zor bir kelime oldu. <laughs> Cümleyi kuramadım. Evet, bugün günlerden. Yo hayır, bugün Perşembe. Dün çarşambaydı. Evet, bugün Perşembe. Ali bugün normal camiye gidecekti ama geçen hafta iki gün arka arkaya camiye gittikleri için bu hafta yokmuş veya haftaya yokmuş camiye. Onun için ben de sevgili arkadaşıma yazdım, Betül'e. Dedim müsaitsen. Çünkü hava o kadar soğuk, eksi iki derece.
Ben şok. Ben hazır değilim bu işe. İlk eksi iki derece. Ondan sonra sevgili Betül'e arkadaşıma yazdım. Dedim kız dedim öyle müsaitsen sana kahve içmeye geleceğim. Hem çocuklar birbirine oynamış olurdu. Aynı kreşçiler, aynı gruptalar ama bir evde hani iki kişi tek başına olmak daha farklı bence. Bu arada belki fark etmişsinizdir. <laughs> Saçımı aslında tık bir koyu yapmak istiyordum ama siyah oldu. Hiç önemli değil. Yıkandıkça çıkıyor, atıyor zaten. Benim saçım e, boya tutmuyor artık. Bilmiyorum, yaş ilerledikçe artık böyle bir değişiklik olmaya başladı. Çok koyu duruyor olabilir. Hatta bir iki kere de solaryuma girdim. Nefis. Valla özlüyorum yazı, ne yapayım ya. Şu kazağı da çok beğendim. Hatta H and M'de bu hafta, H and M'den almıştım ben bunu. Bu hafta e, normalde yirmi euroya aldım ama yüzde yirmi indirim olduğu için Black Weeks'ten dolayı on altı euroya geliyor. Bakın o kadar pamuk gibi, o kadar yumuşacık ki size anlatamam gerçekten. Böyle insanın içinden çıkası gelmiyor yani. Bu şekilde böyle e, kardeşim Türkiye'den e, kolye almıştı. Dedim takayım böyle sarı e, altını ben çok severim. Bunlara uyum sağlamıyorum ama olsun, neyse artık bunları takmış oldum. Böyle küpler de hoşuma gidiyor. Kahverengiden altın rengi e, tonu bence çok hoş oluyor. Bir de böyle hafif benim gibi bronzlaştığın zaman enfes. Neyse yine lafı oradan oraya vurdum. E nerede kalmıştık? Ee, evet arkadaşımı aradım. Dedim müsaitsen öğleden sonra sana kahveye geleceğiz. Şimdi Ali'yi kreşten alacağım. Alışverişe gideceğim. <laughs> Mika da oturmuş orada izliyor. Alışveriş yapacağım. Evi bırakacağım. Alışverişte ondan sonra ona geçeceğim. Hemen bir iki saat oturup kahvemi içeri kalkarım. Çünkü Fatih de bugün eve zamanda gelecek. Çünkü hmm, şeyi var. Masaj randevusu var saat altıda. O zamana kadar yemeği yetiştirmem gerekiyor. Hatta kurabiye yapmıştım. Size göstereyim. Enfes değil mi? Şunu bir tanesini denedim. Çok tatlış oldular. Öyle arkadaşlar. Ee, <laughs> bu videoyu da burada kapatıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Aşağılara yorum bırakmayı da unutmayın. Lütfen gerçekten e, severek beni izliyorsanız hiç yok da bir kalp atın, bir like atın. Yani abone olmak istemiyorsanız bari bir like atın gerçekten. Bileyim ki ha oradasın, köşedesin, beni izliyorsun severekten ama e, fazla da bir şey yapmana gerek yok yani. Neyse, kendinize bakın. Allah'a emanet olun.
Arkadaşlar aslında videoyu kapatmıştım ama e, yarım saat önce eve geldim. Thermomix'te görünüyor mu? Brokoli ile kartoffel pişiriyorum. Tamam anneciğim. Daha doğrusu sadece patates koydum. Şuraya balık attım. Burada Ali'ye. Efendim annem. Tamam annem. Burada Ali'ye makarna pişiriyorum. Burada brokoli çorbası yaptım. Bir yandan da salata yapıyorum. Ali'ye kıymeti hemen şunu süzeyim. Çorbalarını makarnayı koyayım. Çocuklar biliyorsunuz böyle balık türü şeyler yemediği için ancak yine makarna yaptım her zaman gibi. Tam bir man makarna canavarı Aliye. Şöyle makarnamı süzeyim. Ondan sonra zaten yemeklerim de hazır. Bunun balıklarım on dakika kalmış. Patates, lahana koymuştum hatta. Onların da yirmi saniyesi. Bir de sos yapacağım. Tamamdır. Akşam menümüzü bu kadar.